Ne besliyoruz acaba? Ne oluyor?
Kaz ya da ördek.
Nerede?
Dibimde. Gel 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 gılı gılı gılı. Gel gılı gılı gılı. Gel gılı gılı.
Öyle mi çağrılıyor?
Gel. Ah ah. Dibimde. <laughs> Üstüne atacağım. Ah. <laughs>
Arkadakilere de. Onlar kaldı, aç kaldı.
Bir tane siyah var. O neden istemiyor? Al bir tane sen siyah at.
Aç değil herhalde.
Attın mı?
Hı hı. Aras neye bakıyor?
Bir kaplumbağa.
Nerede?
Ne yavru? Duydum. Keseyim mi?
Ne?
Dur.
Ne bu?
Mantiş.
İngilizcesi ne biliyor musun?
Ne?
Mushroom. Söyle bakayım.
Mushroom.
Hı hı.
Bir de varken bu plastik. İçine bak. E? Ne?
Hı hı. Ne oldu? Ne yazdın?
Karagöl.
En baştaki pembe ne Aras?
A. D N A.
Bu D N A iplikçileri gerçekten harika. Üzerlerinde her canlıya özel şifreler barındırıyorlar. Şifreleri yalnızca protein askerler çözebiliyor. D N A'lar saç örgüsü gibi birbirine girmişlerdir. D N A'yı neye benzetebiliriz? Neye benziyor? Biliyor musun?
Döne döne giden bir masa, basamağa ya da bir makarnaya.
<laughs> Burgu, burgu makarnaya benziyor.
Makarna türüne.